Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5 Online serimizin kaçıncı bölümü bilmiyorum. Daha doğrusu araç yapma serimizin birinci bölümü. Bugün Dominator'un Charger'ını yapacağız. Evet, daha önce drift testini çekmiştim ama oyuna yeni update geldiği için bu arabayı alacağız. Şimdi siyah rengine hangi garajımızı isteyelim? Palete boya gelsin bakalım. Evet, geri kalan zamanda gelecektir. Ondan öncelikle şu revolver'ı tanıtayım. Bunu almıştım. Sesi güzel bence. Sonra aim'i GTA 4'ün şey yaptım. Sesi de güzel. Ama bunda en çok sevdiğim şey benim şu yerine koyma şeyi. Gördüğünüz gibi 250 bin doları nasıl kazandım? Buna 50 tane headshot attım ve 250 bin dolar kazandım. Bu şekilde yapabilirsiniz. Gerçi o gelmeden önce şuraya gitmemiz gerekebiliyor. Evet, aracımız gelmiş.
Mind your manners, will ya?
Çağıralım mekanikten şu aracı.
You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up.
Peter Dukas'ı, tamam.
I'll bring it to you.
Daha önce arkadaşlar şuydu araç. Göstereyim size hemen. Toyota Sunrise'den. Şunu Tudor alalım. Şu araç da güzel de yani fiyatına değmez.
You're fucking right, I got.
Daha önce araç şuydu.
Espera un momento. How do you know and why do you care?
62 bin dolarlıktı. Bunun daha fazla modifiye varmış. O yüzden bunu aldım.
Okay, why you ask?
Ya dış görünüşe bakıldı benim
Qué raro, eh?
Charger'ın Dukes deniyor galiba onda. Yarrağı yemiş haline benziyor.
Better not try setting me up, eh?
Tuş bakımından bir fark var mı bilmiyorum. Bugün sadece modifiye yapacağız. Test falan yapmayacağız.
What's wrong with her now?
Imponte Beater Dukes Muscle, tamam. 100 dolar boku bokuna gitti.
That should do the trick.
Armor takmıyorum. Brakes. Front bumpers şimdi. Bumper bu arabaya takmayacağım. Engine kısmında level 3'ü körükleyeceğim. Box exhaust. Ha. Tamam, o zaman ben de şu 750 dolarlık şeyi koyuyorum.
American muscle.
Grill. Bu konuda bu kalsın çünkü Charger'da böyle bir şey yoktu hatırlıyorum. Performance Hood, Shaker Hood. Aa, bu çok güzel. Bu gerçek Charger'da olan. Gerçek Dom'un Charger'da olan. Ay, kayış dönüyor, bu iyiymiş. Twin Turbo Hood. Turbo Amerikan arabalarına pek takılmayanmış. O yüzden bunu takmam. Fenders.
Bu ne? Ha, Repair Fenders tabii ki. Livery, Rust. Aa, bu tür şeyler varmış. Aslında bu güzel gibi. Baya baya güzelmiş bunlar. Louvers. Buraya bir şey takmıyorum. Ayna. Şu konu sevdim. Yani gerçeğinde de öyle vardı. Şunu takalım. Tabi bu buna bayağı yakışır. Stunt Cage. Ha, bu levelleri de vardı. Drag Cage. Tamam, şu anlık Roll Cage'den Chassis Upgrade'i basıyorum ben. İçinde nasıl gördüğüm için. Roof Painted Roof tabii ki. Hiçbir bayrak takmayacağım. Şu Türk bayrağına bakayım, güzel duruyor mu? Bayağı güzel duruyor. Spoiler. Drag spoiler. Amerikan arabasına ben bunu yapmayacağım. Roof. Tam orayı biliyorum. Süspansiyonu bastım.
Now that's gonna be a smooth ride.
Transmission. Onu da fullledim. Turboya zaten level yetmiyor. Wheelie bar çut açılıyor mu bilmiyorum. Açılıyorsa alacağım da. Paraşüt açılıyor mu bilmiyorum. Neyse, bunu da taktık. Limo'ya şu anlık gerek yok. Tamam, bunu da basalım.
You're good for snow, if you're into that.
Abi de şu hood'u damaged şu repairleyemiyor muyuz ya? Snorkel hook. Şimdi şey yaptırmak istiyorum. Şu grill'i yaptırmak istiyorum. Oraya yapmıyormuş. Aha, bunu taktık. Damaged. Ama ben bunu taktıracağım garanti. 67 levelde. Benim levelim 60 kaçtı? 66 mı neydi? Ben bunu garanti taktıracağım da. Neresi ya? Şurayı yaptırmıyor muyuz? Neyse bakalım şu an. Araç garanti ön kaldırıyor. Tamam. Ben bunu full sesli videosunda yaparım bu şekilde. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Hoşçakalın.